Çevirin bisikleti, çevirin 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 çevirin. Spor yapıyoruz. Bu akşam spor yapıyoruz çocuklar. Çevir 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 çevir. Aferin. Devam edin devam edin, evet aferin aferin. Evet, hareketimizi değiştirdik, evet. Evet, kafalar birbirine vurmasın çocuklar. Biraz mesafe koyun aranıza, kafalar birbirine vurmasın. Evet. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Evet. Evet, köprü kurmaca. En iyi köprüyü kim kuracak? Evet Ege. Ege. Evet Ege, ne oldu? Aferin be. Aferin size ya. Çok estetik çocuklarsınız. Aa, bu arada kedi altınızdan geçiyor. Haberiniz yok. <laughs> Çok komik. Kedi altınızda, Ada sakın bırakma. Ada sakın bırakabilirsin Adası. Evet, kediyi bırak, kediyi bırak. Evet, elma topluyoruz. Evet, yukarıdan elma topluyoruz. Parmaklarınızın ucunda. Parmaklarınızın ucunda. Evet, farz edin ki yukarıda elma var çocuklar. Tamam mı? Hadi bakalım, toplayın elmaları. Ne yapıyorsun? Dönüyorsun etrafında. Düşeceksiniz ya. Hayır, zıplamak yok. Zıplamak yok. Elmayı toplayın. Toplayın elmaları. Elmalar bitsin. Evet. Evet, beşik hareketine geçtik şimdi. Ege, kollarını açıyorsun yana, öyle yapıyorsun Ege. Kollarını yana açıp yapıyorsun Ege. Evet, beşik gibi sallanmanız lazım. Öğreteceğim size bunu çocuklar. Hadi bakalım. Evet, tamam. Evet, şimdi kazananı açıklıyorum. Hazır mısınız? Kazanan Pamuk. Pamuk kazandı.